Hepinize selam dostlarım. Ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü şampiyon tanıtımımızda da karşınızda gördüğünüz gibi yemek yiyen Akali. Evet arkadaşlar, bu şampiyon tanıtımımızda Akali şampiyonu tanıtacağız. Zaten diğer videolarda da söylediğim gibi birçoğunuz biliyorsunuz. O yüzden hiç şey yapmadan hızlı bir şekilde yeteneklerine geçelim. Karakterin pasifi arkadaşlar, suikastçının damgası. Akali bir yeteneğini rakip şampiyona isabet ettirdiğinde onun çevresinde 4 saniyeliğine bir halka oluşuyor. Bu halkaya doğru ilerlerken %30 hareket hızı kazanıyoruz. Halkadan geçmek Akali'nin sonraki saldırısını güçlendirerek onun menzilinin iki katına çıkmasını ve fazladan 41 büyü hasarı vermesini sağlıyor. Yani bu Q, E yanlış hatırlamıyorsam ulti yeteneğimizin, yani bu üç yeteneğimizde pasifini kullanabiliyor. Şimdi şuradan bir 6 level alalım hemen. Diğer yeteneklerinden de bahsedelim. Q'muz şöyle bir alana sahip arkadaşlar. Attığınız zaman o kısma şöyle hasar vuruyor. Şampiyonu attığınız zaman da temas ediyor. Bakın çember. İçinde gezerken şöyle dışarıya çıktığımız zaman da bir dakika. Pardon. Dışarıya çıktım. Bakın şu an elimizde şey var. Menzilimiz yükseldi gördüğünüz gibi. Tamamen pasifi bundan ibaret. Onun dışında Q yeteneğimiz Akali kunailerini belli bir açıyla fırlatarak 151 büyü hasarı verir ve saldırının uç noktasındaki rakiplere 0,5 saniyeliğine %50 yavaşlatma uygular diyor. Bunun Q'su bu kadar. Shift'e bastığımız zaman da ekstra bir şey yok. W'miz şu şekilde bir duman bombası atıyor. 5 saniye boyunca giderek yayılan bir duman bombası bu. Yani o alan büyüyor. Kendisine de 2 saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde %30 hareket hızı kazandıran bir duman örtüsü oluşturuyor. Akali duman etkinken 100 tane de enerji kazanıyor. 100 tane, 100 enerji kazanıyor. Yani şöyle ki W'miz bu. Şu an görünmeziz. Ve bakın sabit durursak görünmezlik şey oluyor. Bir dakika. Bastım mesela. Ha bir dakika, onu ayarlamışlar galiba. Aynen. Şöyle bakalım biraz daha. Aynen. Ortada sabit durursak bir süre sonra W'nun içinden, yani görünmezliğinizi kaybediyorsunuz W'si büyüdüğü için. Onun dışında ekstra bir şey yok. 100 enerji veriyor. Rakip içerisindeyken size hareket hızı veriyor. Bir de görünmezlik, yani rakip sizi göremiyor hiçbir şekilde. E yeteneğimiz şu şekilde. Geriye doğru sıçrayıp 47 büyü hasarı veren bir şurikeni fırlatıyor. İsabet eden ilk rakip veya duman bulutu işaretleniyor. Akali yeteneği yeniden aktifleştirdiğinde de işaretli rakibi atlayarak 109 büyü hasarı veriyor. Bu şöyle. Attınız abi. Flash bile atsam şöyle. Tekrar bastığım zaman rakibe dönüyor. Veyahut şöyle yaptınız. Mesela E'yi buraya attınız. Bunu vurdunuz. Bu öldü diyelim. Tekrar E'ye W'ye dönebiliyorsunuz. Gelelim ulti yeteneğimize. Ulti yeteneğimiz Akali bir rakip şampiyonun üstünden atlayarak yolundaki tüm rakiplere 115 büyü hasar verir. Akali 2,5 saniyenin ardından bu yeteneği yeniden kullanabilir. İkinci hücumunda ileri atılarak rakiplerine eşdeğer, rakiplerini deşer ve onlara eksik canlarına bağlı olarak 70 ila 210 büyü hasarı verir diyor. Ultimiz de bu şekilde. Direkt şöyle gösterelim bu çocukta. Şöyle. Bir tane daha düz vuruş. Şöyle. Gerçi bu ölmüyor. Ultisini de gördüğünüz gibi ben burada tekrar göstereceğim. Basıyoruz. Değişiyor. Ondan sonra tekrar bastığımız zaman şu alttaki sarı süre bitene kadar hasar için de kullanabilirsiniz. Kaçmak için de kullanabilirsiniz. Dilerseniz buradan oynanışa geçelim. Oynanışta görüşürüz. Evet dostlarım, Akali'yi aldık. Orta koridora geçtik. Ürünlerden yenilmez girdim çünkü karşımızda Irelia var. Irelia'yı biliyorsunuz hard bir matchup sürekli vuruyor falan. Normalde TP ile girecektim ama Irelia'yı görünce dedim Ignite ile gireyim çünkü pasifinden dolayı can falan dolduracak bu çocuk. Bakalım nasıl bir koridor bizi bekleyecek. Evet, şimdi yaklaşık 1.15-1.20 civarında ben her zaman şöyle totem atıyorum. Karşı jungle'ın nereden başladığını, nereye doğru gittiğini bu sayede görebiliyoruz. Orayı totem attıktan sonra şöyle koridora geldik. Yani Q açmak mantıklı gibi gözüküyor. Şöyle vuralım birazcık abi buraya. Keşke geldiği zaman denk getirebilseydik ya. Neyse vurduk bir tane daha. Aslında bir tane daha kafasına vursak ne kaybederiz ki? Şu an bizim minyonların arasında olduğu için takastan eşit çıktık bir nevi aslında ya. Q'su yoktur. Q'su geldiyse şunu atacaktır. Şöyle attık bir tane de. Güzel. Bakalım hangimiz önce 2 level olacak. Q'larını yüklememesi gerekiyor bu çocuğun ya. Minyonumuz fazla şu an bu durumda bize savaşamaz bu çocuk. Lee'sini duyduk abi, buradan gördük. Şöyle vurduk. Şöyle ilk kanı döktük buradan. Gayet güzel. Lee Sin belki bize bakabilir de.
Buradan çıkıyoruz abi. Flash'ını attı o çocuk da. Minyonların arasında oynadık ve ölmedik, güzel. Şimdi tekrardan geldik koridora. Orada kötü bir base attığımız için minyonların birçoğunu kaybettik ama bakalım. Acaba tekrardan base'e mi gitti Irelia? Gittiyse güzel. Şimdi şu an bir skor aldık. Bir tane kuvvet kitabı fazladanımız var bizim ona karşı. O yüzden bunu değerlendireceğiz abi. Geldikçe kafasına vuracağız bu çocuğun. Yenilmez girmemiz bayağı işe yaradı orada. Hasar yetmeyecek zannettim ben bir ara. Bekliyoruz abi. Minyonları kaçırıyor. Gördüğünüz gibi. Q'sunu attığı anda vurmaya devam edeceğim. Dediğim anda Q attı. Şu minyona da Q atacaktır o. Ay ya, öbür minyona vuracağım. Sonra ona Q atacaktım. Öbür minyona vuramadık. Hepsini kaçırdık. Kafayı yersin. Şu an internet pingimiz yükseliyor. Tüh. Evet, ping problemini hallettik. Şimdi bu çocuğa vurduk birazcık daha. Şöyle vurduk abi, gayet güzel. Baya şu anda takastan bence önce çıktık. Pingimiz orada yükselmeseydi anlık bir şekilde belki de daha farklı olabilirdi olaylar ama yapacak bir şey maalesef yok. O minyon atacaktır bir şeyler o. Güzel. Gel bakayım. Tamam. Şu an minyonların arasında olduğu için çıkmaya bile gerek yok. Rahatlıkla kestik abi. Gayet güzel. Şimdi şuraya şöyle aldıktan sonra burada bir base basılabilir. Şimdi tekrar koridordayız. Bu adam 6 level olamadı henüz. O yüzden şöyle bir tane daha Q. Bunu öldürdük. Hala 5 level. Gayet güzel. Şöyle tak tak. Tak almayalım abi. Bu minyonları kaçırmayacak büyük ihtimalle, yetişecek de. Biz bir base atalım. Evet, tekrardan geldik abi koridora. Şimdi bu adam burada yok. Bunu bir işaretleyelim şöyle. Belki bir yerlere gank atıyordur falan. Sıkıntı çekmeyelim. Nasıl ya? Şimdi bunu burada bekleyeceğiz abi. Yolunu keseceğiz bu çocuğun. Şöyle. Biraz AFK'sın kanka sen de.
Gayet güzel. Ultimiz geliyor şimdi. He. Anladım hocam. Buradan da kaçamadık. Tüh be. O pingi atma kanka. Şöyle pingleyelim. Zaten görüyorlar oraya attığımız totemler sayesinde. Ultisi de yok çocuğun, zaten bir şey yapamaz orada da. En fazla koridoru tutar gibime geliyor. Oğlum nasıl önüne geçiyorsun ya? Of. Şöyle hızlıdan böyle ittirdik. Minyonda yani çocuk bizden bir tık üstün ama ben çok fazla minyon almaya çalışmadım açıkçası bu oyun. Bir tık hasar vurmaya daha çok yöneldim. Ki çocuğu da kesiyoruz zaten koridorda. Şu anda 0-4. Bayağı kötü bir durumda. Ne yapacağını bilmiyor şu an. Şuraya vuralım abi. Bunlar ne yapıyorlar? Irelia hala orada mı? Yok. Allah Allah. Şimdi Irelia hala yok. Derken Irelia geldi. <laughs> Al bakayım kanka şunu. Şöyle buraya bir köyde basalım gidelim bakalım. Gayet güzel. Çocuk saldı. Salmıyoruz kesinlikle skor falan. Hem o mesele okey. Buradan 3. skorumuzu da çıkarttık. Hadi bakalım. Şu Lee Sin'de kulenin altında bir kesmemiz yok mu ya? Neyse. Gerek yok. Şuraya bir totem atalım. Buradan orta koridora gidelim. Base'i sonra atarız. Şuradan base basalım abi. Alt koridora gidiyoruz. Bizim bot lane mid lane'e geçti. Ultimiz 48-47 saniye şu anda. 1v2 ultimiz yokken atamayabiliriz ama ultimiz geldiği zaman level avantajımızdan dolayı bizim bunları keseceğimizi ben düşünüyorum abi. Tabi eğer hala koridorda kalmaya devam ederlerse. Gitmişler gibi gözüküyor. O zaman burayı pushlayıp tier 2'ye vurmaya gideriz. Oy. Tamam. Dash'ini attırdık çocuğa. Totemini keselim madem burada. Sonra da bekleyelim. Bunlar bizi zorlar mı acaba ya? Tutuştur bariyerleri falan var ama. Şöyle minyonları kendi bir tarafımıza çekelim abi. Burada ittirmeyeceğim. Burada ittirirsek kule altında çünkü hepsini kesecektir. Şöyle bekleyelim bakalım.
He, Aurelia skor aldı. Burayı şöyle yaptık. Şurada bekleyeceğim abi. Sen ne yapıyorsun kanka? Bu çocuğu kesebiliyoruz mu acaba? Yetmedi. Yetmedi, güzel oynadı. VP diyelim şöyle. Şimdi tekrar alt koridora gidiyoruz. Lucian buralarda. Büyük ihtimalle şu çalda base atmaya çalışacak. Onu salmamaya çalışacağım ama bakalım. Aynen. Çocukla uğraşmak çok mantıklı değil ya. Orada o kadar milyonu kaybettikten sonra. Ama bayağı bir tempo kaybetti de bize bottan ekmek çıkmıyor gibi ya. Şunların görüşlerini temizledikten sonra buradan gidelim abi biz. Şimdi buradan tier 2'ye alalım bakalım ya. Last pick bende olsa her şey daha farklı olabilir de yazmış Aurelia. Bu arada last pick ben yaptım. İlginç. Şöyle vurduk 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 vurduk. Hem o mesele. Tamam, buradan çıkıyoruz abi ya. He, o mesele, okey okey okey. Şuraya bir görüş alalım bakalım, birisi geliyor mu buraya? Pantheon burada. Lee Sin de burada. Güzel. Onu da kestik, o da öldü. Tutuştur ölür. 140, 80, 20. Ölmedi lan. 20 canla kaldı ya. Tüh. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık base'den. Kırmızı varmış. Kırmızıyı aldık free'den. Şuraya bir gidelim bakalım bir de. Bunlar kesti büyük ihtimalle. Şurayı aldık şöyle. Tak. Şöyle midden yürüyelim ya. Bu oyun şu an bitmesi gerekiyor bence. Pantheon çocuğa atlayacaktır büyük ihtimalle. Beni nasıl tutuyorlar lan bunlar? Ana.
Tutuştur yemedik değil mi biz orada? Heh, öldük mü? Galiba. Güzel. Gel bakalım Irelia. <laughs> Şu kulelere buradan vuralım abi biz. Oyunu da buradan bitirelim. Evet dostlarım, eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.